Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sondakika gelişmesi ile karşınızdayız.
Amerika Birleşik Devletleri krize neden olan casus balonu vurdu. Çin'e ait olduğu iddia edilen ve Amerika Birleşik Devletleri hava sahası üzerinde uçuş yapan yüksek irtifa istihbarat balonu vuruldu. Amerika Birleşik Devletleri semalarındaki Çin casus balonu, Amerikan karasularında Atlantik Okyanusu üzerine çıktığında Amerikan ordusuna ait jet uçaklar tarafından vurularak düşürüldü. Okul servisi otobüsü büyüklüğünde olduğu ve 60.000 fit yükseklikte uçtuğu belirtilen balondan geriye kalan enkazın çıkarılması çalışmaları devam ediyor. Balonun düşürülmesi operasyonu için yerel saatle 13.50'de Amerika Birleşik Devletleri Federal Havacılık İdaresi, FAA, Savunma Bakanlığı'nın güvenlik çabalarını desteklemek için Kuzey ve Güney Carolina eyaletlerindeki 3 havaalanından kalkış ve varış seferlerini durdurduğunu, hava sahasının da uçuşa kapatıldığını açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Pentagon, 2 Şubat'ta Çin'e ait olduğu iddia edilen yüksek irtifa istihbarat balonunun Amerika Birleşik Devletleri ana kıtası üzerinde uçuş yaptığını ve Amerikan ordusunun balonu takip ettiğini açıklamıştı. Çinli yetkililer balonun Çin'e ait sivil bir hava aracı olduğunu, meteorolojik araştırma için kullanıldığını, rüzgarlarla sürüklenerek yanlışlıkla Amerika Birleşik Devletleri hava sahasına girdiğini belirtmişti. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı yetkilileri ise, Çin'in açıklamasının farkındayız ancak bunun bir gözetleme balonu olduğunu biliyoruz, demişti. Balon krizi üzerine Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken de 5-6 Şubat'ta Pekin'e yapacağı ziyareti erteleyeceğini açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, çarşamba günü, mümkün olan en kısa sürede Amerika Birleşik Devletleri semalarındaki Çin casus balonunun düşürülmesi için talimat verdiğini ancak kimseye zarar vermemek için uygun zamanı beklediklerini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Washington'daki Maryland Havaalanı'nda uçaktan indikten sonra Amerika Birleşik Devletleri hava sahasındaki Çin'e ait casus balonun düşürülmesine ilişkin konuştu. Çarşamba günü balonla ilgili bilgilendirildiğimde, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'na, Pentagon, onu mümkün olan en kısa sürede düşürmeleri talimatını verdim, diyen Biden, balon anakara üzerindeyken kimseye zarar vermemek için Savunma Bakanlığı'nın en iyi zamanı beklediğini söyledi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin sivil insansız hava aracına güç kullanması karşısında derin hoşnutsuzluk içindedir ve saldırıyı protesto etmektedir, ifadelerine yer verildi.
Çin tarafının, Washington'ı, hava aracının sivil amaçlı olduğu, zorlayıcı sebeplerle Amerikan hava sahasına girmesinin tamamen tesadüf eseri olduğu konusunda bilgilendirdiğini ve meselenin sakin, profesyonel ve itidalli şekilde ele alınmasını açıkça talep ettiğinin vurgulandığı açıklamada şunlar kaydedildi: Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü, balonun yerdeki personele askeri veya fiziksel tehdit oluşturmadığını söyledi. Bu şartlar altında, Amerika Birleşik Devletleri tarafı güç kullanmakta ısrar ederek aşırı bir tepki verdi ve uluslararası kural ve teamülleri açıkça ihlal etti.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.